Kimi kandırıyorsun züppe?
Karşında çocuk mu var?
Bir şeyler yap Dilaver, kurtar beni.
Merak etme, şimdi hallederim. Saygıdeğer köylü kardeşlerim. Kaç para istiyorsunuz? Ne kadar istiyorsanız söyleyin, sonra da çıkıp gidin lütfen.
Bu iş parayla marayla halledilmez. <laughs>
Kızı bırak, sen çık git buradan.
Azmış boğayı yemle durduramazsın aslanım.
Allah Allah, para istemiyorlar şekerim. Ne yapacağımı şaşırdım.
Puh, sana yazıklar olsun. Ne biçim erkeksin sen be?
Erkek değil, erkek müsveddesi.
Hadi erkek nasıl olurmuş gösterelim şuna. Hadi bakalım nazlanma.
Hadi oyna.
Benim.
Kurtarsana beni Dilaver!
Oyna, oyna.
Durun! Kımıldamayınız lütfen. Elimden her an bir kaza çıkabilir.
Git işine be! Eline yakışmıyor bu silah senin.
Haklısınız, yakışmıyor. Ama yine de hanımefendiyi bırakmanızı rica ediyorum.
Kes be! Sen silahtan ne anlarsın? Hadi arkadaşlar yürüyün.
Madem boğazsın bize de oyna. Oyna, oyna.
Ama Peri, gördün. Elimden gelen her şeyi yaptım. Başka ne yapabilirdim ki? <laughs> Süpermen değilim herhalde.
Dilaver!
Uzattım ve oynayacaksan oyna!
Durun! Yaklaşmayın, vururum!
Bırak o oyuncağı elinden güzelim.
Yaklaşma, yaklaşma!
Eyvah, vuruldu!
Ölmüş! Koşun jandarmaya haber verelim.
Allah'ım! Katil oldum!
Tebrik ederim, bir bu eksikti.
Yazık, aslan gibi delikanlıydı.
Dört yetim bıraktı arkasında.
Nasıl kıydın bu baba yiğite?
Katil karı, katil karı!
Katil oldum, katil oldum!
Sus şimdi, parayla kurtarırım seni.
Paran batsın! Şaban'ım yanımda olsaydı bunların hiçbiri başıma gelmezdi.
Yine mi Şaban? Yani o ayı benden daha mı iyiydi?
Bin kat daha iyiydi. Kabaydı mabaydı ama mert bir erkekti. Sen onun tırnağı bile olamazsın.
Terbiyesiz. Ben şimdi sana gösteririm Şaban'ın ne olduğunu.
Neredeyim ben?
Allah'ım! O ev! Nasıl geldim ben buraya?
Nasılsın güzelim?
Şaban, sen!
Şaban değil, görgüsüz ayı.
Nasıl buldun beni?
Araya araya güzelim, tam bir yıldır peşindeyim.
Oh, hiçbir şey anlamıyorum. Peki Dilaver? Dilaver'e ne oldu?
Dilaver'i mi özledin? İstersen Dilaver olayım. Buyurun hanımefendi, bir emriniz mi var?
Ha, seni domuz seni!
Domuz değil, görgüsüz ayı.
Hepsi numaraydı değil mi? Öldüreceğim seni! Namussuz herif!
Dur kız!
Bana çektirdiklerini burnundan bir tel getireceğim!
Ah!
Al sana!
Dur!
Al!
Bana bak! O kadar uzun boylu değil bakayım. Gel şuraya. Sen dayağı çoktan hak ettin.
Dur yapma!
Yaparım.
Yabani herif yapma!
Yapacağım. Al sana.
Bırak beni!
Al. Aklın başına geldi mi bakayım he?
Geldi!
Gelmemiştir.
Geldi! Geldi, geldi!
Söyle bakayım, ben neyim?
Sen benim güzel ayımsın.
<laughs> Ayıyım değil mi? Ayılar ne yapar kız?